Selam arkadaşlar. Hep tavuk hep tavuk olmuyor. Biraz da dedik balığa çıkalım. Şimdi 3-4 arkadaş geldik. Burası Hatay Dörtyol'un Yeşilköy mahallesinin sahil kısmı. Az önce geldik. Arkadaşımızın bir tanesi büyük yarım kilo civarı bir sargos aldı. Şimdi çekime bu şekilde başlıyorum. Herkese iyi seyirler. Hayatımızın bütün akışlarını çekip çekip paylaşacağız bundan sonra. Herkese iyi seyirler. Şimdi yem olarak sardalya aldık. Normalde tüm sardalya kullanıyoruz. Şimdi bunu da nasıl kullandığımızı anlatalım. Şimdi bu kısımdan kesiyoruz. Bir de bunun bu kafa, mesela kafa olduğunu düşünelim. Bu kısmında bunu kesiyoruz. Bu kısımla bu kısmını normal bildiğimiz kaya balığına atıyoruz. Tek iğne, yani şöyle büyükçe bir iğne. Şu kısımdan geçirtip bir tane de buradan geçirtiyoruz. Sonra tek kurşunla beraber atıyoruz. Oltamız bu. Gördüğünüz gibi 4.20 boyda. Makinemiz 6000'lik. Tabii bir oltamız da burada atılı. Olur ya belki vurur dedik. Burada bir oltamızı da kamışa taktık. Denizimizde şu şekilde gördüğünüz gibi çok yoğun bir dalga var. Şimdi diğer arkadaşları da çekeceğim. Burası Altan arkadaşımızın oltası. Gördüğünüz gibi. Bu da sabitlemiş. Olta takımları. Gördüğünüz gibi yarım kiloluk bir sargoz. Şu şekilde göstereyim. İlk atışta bir tane bunu aldı. Yarım kilonun üzeri. Yem olarak gördüğünüz gibi boru kurdu, sardalya aynı şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşımız da bu. Bay bay yap İsa, bay bay. Ha şöyle geniş açıdan bir el salla. Altan Bey. Yavaş yavaş. Hadi Hasan Bey'i çekmeye geçelim. Şimdi diğer arkadaşımızın yanına gidelim. Ne yaptın Hasan? Var mı bir şey?
Var var ooo.
Ne aldın? Alabildin mi bir şey?
Gördüğünüz gibi bu arkadaşımızın da ismi Hasan. Kamışı da bu 4.20 boylarda. Misine 40'lık. 40'lık misine kullanıyor. Kameradan az kalın çıktığına bakmayın. Neyse hadi rastgele Hasan Bey.
Ya kim o ya?
Seni YouTube'a paylaşacağım. Şimdi oltamızın başına gidiyorum. Gördüğünüz gibi aramızdaki mesafe aşağı yukarı 30'ar metre. O da orada bakın. Sahilimizde böyle bir sahil. Neyse arkadaşlar, çekimimiz kısa oldu ama karanlık olduğundan dolayı. Herkese iyi seyirler. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın.